Şimdi evde yapacağımız kuluçka makinesini kutusunu hazırlıyoruz. Yapıştırmadım köpüğü, sıkıştırarak yaptım. Gayet de olabiliyor. Yine şu hizadan keseceğiz. Şu taraf geniş oldu. Şuraya yapalım. Hiç yapıştırmaya gerek yok. Gayet tutuyor böyle. Yüksekliğini de alalım. Alt döşemesi de hazır, kendiliğinden çıkıyor zaten. Şimdi şöyle süngerlerimiz de var ama silikonla yapıştırmayı deneyebiliriz. Önce şu yanlardan tekrar bu köpüklerden deneyelim. Tekrar silikonla sağlamlaştıralım. Silikon kullanmayı düşünmüyordum ama gerekiyormuş. Boşluk kalmasın. Çok profesyonel bir kutu yapmıyoruz. Her türlü işimizi görecek pratik bir makine yapalım diyoruz. Yumurtalar burada. 12 tane var. Bunu daha sonra koyacağız. Makinemizi çalıştıracağız. Yan tarafı da yerleştirdik. Üstünü alalım. Karşıya da yapalım.
Yalıtım hazır. Şimdi yanları da yapıştıralım. Çok sade, pratik kuluçka makinesi denememiz. Önemli olan cihaz. Şimdi yakın çevremizde profesyonel olarak bu işi yapan olduğu için, yakın bir akraba olduğu için cihaz bulmakta zorlanmadım ben. Siz de cihaz tercihinize göre iyi sonuçlar alabilirsiniz. Bakalım. Şu an şimdilik kutumuzun yalıtımı hazır. Bu yeterli olacak. Zaten evin içinde kalacağı için yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi nem için bunun içine su koyacağız. Su dolduracağız. Lamba sıcaklık verecek, ısı verecek lamba tam üstüne gelecek. Nem yapacak. Karşıdan da fan içerideki döngüyü sağlayacak. Evet, nemi tutturduk. Suyu çoğalttık. 55 civarı nemi tutturduk. Isı zaten ayarlı. Termostat gayet çalışıyor. Fanımız direkt ısıya vuruyor. Isı veren lambaya vuruyor. Suyu çoğalttık. Su olayı yapacağınız kutunun boyutuna göre değişebiliyor. Biz deneyerek bir gündür deniyoruz. Nemi tutturmaya başardık. Artık yumurtaları koymaya başlayabiliriz. Işığımız otomatik yandı.